Bir. Bak bir. Dört. Tamam.
Efendim böylelikle rakamlarımız belirlendi. beş, iki, üç, yedi, sekiz, altı, dokuz, bir ve dört rakamlarımız. Ve şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız on beş bin öğretmen atamasını butona basmak suretiyle gerçekleştireceklerdir. Arz edelim Sayın Cumhurbaşkanım.
Heyecan yok değil mi? Var mı? Peki. Rabbim hayırlısıyla inşallah hepinize bu ülkede hizmet edilecek yerleri nasip etsin. Ağlamak yok. <laughs> Peki. Rabbim yar yardımcımız olsun diyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim hayırlı olsun diyoruz. Böylelikle ekranlarımızda yansımaya başlıyor.
Evet, takip ediyoruz. Doğukan Durak yirmi yedinci. Melis Softaoğlu, Tansu Can, Hamide Burcu Kofoğlu. Bu atamalarda yedi bin beş yüz İstanbul'a düşmüş. Bu yeni dönemde direkt okullar belirleniyor. Hemen okulunuza gidiyorsunuz. Çok heyecanlandın sen. Oo, arka tarafa bak. Anne kız, gelin bakalım. Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun bakalım. Hayırlı olsun. Hadi bakalım hayırlı olsun. Maşallah. Rabbim yar yardımcınız olsun inşallah. Bütün yavrularımız size emanet. on beş bin öğretmen ve on beş bin öğretmene de yavrularımız emanet. İnşallah yarınların bu ülkede, bu millete gerçekten layık ve milletimizi inşallah gururlandıracak bir nesil yetiştirmenizi sizlerden özellikle rica ediyorum.